Maraş Manşet Haber Merkezi sunar.
Müzikle ilkokul yıllarında 23 Nisan, 19 Mayıs gibi özel günlerde sahnelere çıkıp şarkı söyleyerek tanışan Ali Ağca, lise yıllarında ise profesyonel anlamda müzik yapmaya başladı. Ağca uzun süren çalışmaların ardından geçtiğimiz aylarda ilk albümünü çıkardı. Müzikle olan ilişkisini, müziğe olan tutkusunu ve kariyer hedeflerini gazetemize anlatan Ali Ağca, Kahramanmaraş'tan müzik camiasında bir ismin yer alması şehre çok daha büyük değer katacağını belirtti.
Müzikle ilkokul yıllarımda özel günlerde, 23 Nisan, 19 Mayıs gibi özel günlerde sahneye çıkarak okulda o şekilde başladım. O şekilde müzik aşkı gelişti. Sahne korkumuzu orada yendik. Sonra da işte hani profesyonel anlamda müzikle tanıştık lise yıllarında. Kendi yazdığımız besteleri, sözleri artık dinleyicilerle buluşturmaya başladık. Şimdi de yeni bir albüm çıkarttık. Bu şekilde devam ediyoruz. Albüm çalışmalarında maddi manevi destek şöyle açıklayayım. Hani Kahramanmaraş'ta müziğe çok bir yatırım yok. Hani büyük şehirlerde büyük firmalar isimlere destek oluyor, sanatçılara destek oluyor. Sponsorluk anlamında. Ama Kahramanmaraş'ta çok bir sponsor bulamıyoruz biz. Hani bulduğumuz zaman da hani çok nadir. En son çalışmamızda mesela Çırağan Grup sponsor oldu bize. Yani 12 Şubat Belediyesi bize çok destek verdi. Albümde olsun. Kendi yakın arkadaşlarımız destek oldu. Kendi çevremizden şu an destek görüyoruz. Daha büyük firmalar çok bir el uzatmak istemiyor bize. Ama gönül ister ki el uzatsınlar. Biz de Kahramanmaraş'ta müziği en iyi yerlere taşıyalım. Hani artık buradan da bir isim çıksın. Yani dileğimiz, hedefimiz o. Yani şöyle söyleyeyim, Kahramanmaraş'ta eğer bize destek verirlerse biz gerçekten çok güzel işler başaracağız. Maddi, manevi her türlü desteğe şu anda ihtiyacımız var. Çünkü Kahramanmaraş'tan artık bir isim çıkmasını istiyoruz. Gerçekten lazım. Hani biz de mesela yeni yapan, yeni başlayan insanlar olduğu zaman her türlü desteği onlara veriyoruz. Bizim de destek görmemizi istiyoruz. Yani bu seviyeden çok daha yukarılara çıkmayı hedefliyorum. Kahramanmaraş'ta biliyorsunuz hani bu sektörde çok çalışan insan yok. Çok üreten insan yok. Hani ben hem söz beste yazarlığında hem de kendi solistliğimle, kendi söylediğim şarkılarla bir yerlere varmayı hedefliyorum. Hani inşallah güzel olur. Şarkı sözlerini yazarken ilham kaynağı yani yaşadıklarımızı yazıyoruz şarkı sözleri. Ne yaşarsak o, hani bazen acı şeyler yaşıyoruz, onları yazıyoruz. Bazen keyifli anlar oluyor, onları şarkılarımıza döküyoruz. O şekilde şarkılarımızı yazıp besteleyerek insanların duygularına tercüman olmaya çalışıyoruz. İdol şarkıcım şöyle, popüler kültürde şimdi yeni isimlerden Bilal Sonses var. Hem bestekarlığı, hem söyleyişi, hem tarzı kendime yakın görüyorum. Hani onu idol olarak alabilirim.
Beste yazarlığında aynı zamanda Yıldız Tilbe, sayısız bestesi var. Yani onun gibi olmayı hedefliyoruz. Son albüme tepkiler bayağı iyi. Hani müzik uygulamalarında Spotify, işte YouTube gibi uygulamalarda dinlemelerimiz bayağı iyi şu an. Hani hedeflerimiz doğrultusunda gidiyor. Daha iyisi olabilir miydi? Olabilirdi. Ama işte dediğim gibi yine bütçe kısıtlamasından dolayı reklamda, PR'da çok destek göremediğimiz için, çok bir reklam bütçemiz olmadığı için çok tam istediğimiz şeyi alamadık. Beklentiyi karşılayamadık ama daha da iyiye gidecek. Zamanla gidiyor.